Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox'ta ne yapacağız? Nasıl, e, nasıl geliştirirsiniz? Bee Swarm Simulator değil son. Nasıl hızlı geliştirirsiniz diye video yapacağım. Şimdi ilk önce yapacağınız siz e, görev. Görev alın. Hemen o ayıya gidelim ve görev alalım. Bir tane arım var. Zaten veriyor. Ege basarsınız veriyor. O, oradan da parkur yaparak Royal Jelly aldım. Daha bunun bir sürü şeyi var yani. Size göstereceğim. Mesela yani on tane arı yaptığınızda beş yüz bin honey göstereceğim size nasıl toplarsınız diye. Ne derdi bize? Ee, su çiçek şeyinden yüz polen topla dedim. Tabi arı gelirse. Aha, patla. Aa, patlamadı. Patlatmıyor sanırım. <laughs> otuz bir. Neyse. Topladık. Gidiyoruz. Sonra alayım da. Heh. Gidelim gidelim gidelim. Şimdi benim dört binim var. Ee, şey, şey gördüm. Ne denir? Hani bir şeyin yüzü çıkıyor mesela. Yüzü çıkınca da bir şeyler salya gibi bir şey atıyor ya. Ha, ondan topladım. dört bin param oldu. Şimdi bir tane egg alıyorum. bin basit egg aldım. Bir tane daha alayım mı? Aldım. Şimdi ben benim hatam neydi biliyor musunuz ilk hesabımda? Lord Games King'de. Ha. Oradaki benim hatam şeydi. İkisi de command verdim. Şuradaki ticket'ı alalım. Hemen gizli yeri de göstereyim size. Bak. Bir de kulübe girdim ben. Kulübe girmeniz önemli. Basıyorum. Ne kadar verdi? altı yüz verdi. Bir de hız verdi. Hemen yapalım. Hız vermişken. Buradaki ticket'ı alalım. üç ticket verdi. Yani bilet. Ve buradan parkur yapa yapa geçin. Şuradan da geçelim. Orada bir tane daha ticket var. Parkur burası sardı. Ha. Bir tane daha Royal Jelly'miz oldu. Şimdi hemen gidelim. E, nereye gidebiliriz? Bakıyorum. Anne arıya gitme. Anne arı dedim. Anne ayıya gideceğiz daha. Bir tanesine bastım. Ne çıktı? Rare Rowan Bee çıktı. Bunu seri yapabilirim. Mesela şimdiden. Ama bak orada bir tane şey var. Tamam, onu da alalım. Şurada bir tane Royal Jelly falan olacaktı diye hatırlıyorum. Nerede? Ha, şurada. Bunu da alalım. Burada Royal Jelly. Sonra buraya girelim. Koş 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 koş.
Ee, şimdi buradan sağ yapmayacağız. Sol yapacağız. Biraz daha gideceğiz. Buradan hemen bu sokaktan dönüyoruz sanırım. Buraya dönüyoruz. Burada da var. Ah, ticket varmış. Razel yok mu diyor. Hatırlamıyorum. Neyse bir de oraya dönelim. Burada bir şey vermiyor değil mi? Evet. sekiz tane ticket'ımız var. Ticket'larınızı harcamayın. Royal'ı falan almayın, biriktirin. Biriktirdiğinizde çok daha işinize yarayacak. Burada da su var. Tamam. Bu bunu almak için de otuz beş tane arı gerekiyor. Onu almıştım. İsterseniz hemen e, isterseniz yani ona nasıl alınır diye yorumlara yazabilirsiniz. Neyse devam edelim. Biz görev alalım. Sonra Royal'i basayım. Tamam. Şimdi Royal'i basacağım bir tane. Zaten bir tane var. Bastım. Epic geldi, güzel. Tamam. Şunu boşaltayım ben çantamı. Çanta alacağım. Sonra yukarıya gideceğim. Görev alacağım. Bu bölümde beş arı yapacağım arkadaşlar. Uzun bölüm olsun diye. Hem de bayağıdır video atmıyorum. Bir, bir ay geçti neredeyse. Aa bak, aa bak geldi. Kim attıysa Allah razı olsun. <laughs> Hemen toplayalım. Bak sekiz yüz bir tane Royal'i verdi. Ben de böyle topladım video başlamadan önce. Aa bir tane daha Royal'i. Bas şunu, bas şunu. Heh, ah be gitti. Neyse bak böyle arada çıkıyor, tamam mı? Onları alacağınız. Doldu ya. Hemen gidelim. Dolduralım. Ben bir kapasite alayım ondan. Şu Rare'a bassam mı diye düşünüyorum da. Hadi basalım lan. Bastım lan. Bu moment verdi. Bir daha basacağım. Oh my god. Güzel. Blue Epic verdi, güzel. <clears throat> Şimdi buradan E'ye basıyorum. Hmm, bunu alamıyorum. Bunu alıyorum. Tamam. Dur. Hmm, bunu mu? Bunu mu? Bunu alacağım. Ayakkabı alabiliyor muyum? Tamam. Bu param kalsın. Buradan zıplayabiliyor muyum? Hadi. Uğraştırma beni oraya. Abi.
<sighs> Uğraştıracak illa. Şuradaki Royal Jelly'yi almak için de yirmi beşinci yere gitmeniz gerekiyor. Yani pro sütünüz olması gerekiyor. Şuraya da. Hemen bunları da öldürelim. Hı, level iki oldu aramız. Level iki oldu. Güzel. Bu benim mi? Oo, güzel. Şimdi bu aradan da görev şey alalım. Ayı da. Alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Bakalım görevine. Oo, bu görev zor. Dur şuraya çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum şimdilik. Evet, çıkamıyorum. Şurayı da nasıl açacağınızı da göstereceğim. Bunu da açamıyoruz. Tamam. Bunun görevini yapamayız. Hmm. Şimdilik gidelim. Bu görevi yapalım. Tamam. Oo, şu anne arıyla. Anne arı ne ya? Anne ayı. Bir de black siyah arı ayı. Konuşamıyorum ben ya. İşte bunların yanına gidiyoruz görev. Hemen beş yüz yapalım. Ama vermeyecek sanırım beş yüz. Çünkü kapasitem dolacak. Abi lütfen. Ah, yetişemedim. Neyse. Ne istiyor bu? Bir tane şey yedir diyor. Var mı bizde? Var. Bir tane yediririz. Görevi de tamamlarsak çok güzel olur. Hadi. Tamamladık. Şimdi gidelim. Bir tane sayı basayım. Hepsi iki mi? Tamam. Şunu basayım. dört upgrade oluyormuş. O zaman şuna basayım. üç upgrade oluyor. Tamam, bastım. Görev doldu. E basalım. Tamam. Bu doldursun. Tamam. Sonra oraya gideceğim. Oraya gideceğim. Görev alacağım. Oradan giderken bu görevi tamamlayacağım. Yani görev yapacağız. Bak, birinci tavsiyem. Ne yapın biliyor musunuz? Level arttırın aranıza. Ben bunu yapmadım. Bir sürü ara aldım. Ne yaptım? Zararlı çıktım. Nerede? Tamam. Tamam. Yediririz. Bu görevi yapalım.
Tamam. Gidiyoruz gidiyoruz gelin. Tamam. Hemen şimdi şey yapalım. Bu görevi de tamamladık. Ne diyor? Tamam. Red point. Tamam. İlk önce bir kapasitemizi şey yapalım. Büyütelim. Kaç taneydi? beş tane mi? Tamam. beş tane suna verdim. Bir tane daha veriyorum suna. Görev tamamlandı. Şimdi bir kapasite alalım. Bunun kaç saati var? Tamam. Video odasında hiç oynamayacağım. Bunun kararını verdim. Video odasında hiç oynamayacağım. Ona göre yapacağız bakalım. O zaman sorunların yanından geçmeyip direkt kırmızıya gitmem gerekiyor. Onu yapacağım. Sonra anne araya ayıya gideceğim. Tamam. Kırmızıda dursam yeter. Kas. Allah sanırım lan. Heh. Tamam. Beyazların üstünde durmayın da. Kırmızı verin. Ha, kırmızı kırmızı. Oh my god. <laughs> Niye sıçradım lan ben? sekiz sekiz basıyor. Şuna patlatalım. Hı. Oldu. Değil mi? Tamam. <gasps> Olamadı. Neden? Neden yaptım bunu bana? Sizin baba. O zaman soldakini hemen alalım. O görevi tamamlayacağım. Böyle çok git gel yapmanız gerekiyor. Yeni başladığınız için. altı tane bir görmüşsün esrarengiz. Benim üç tane arım var. Ruh. Tamam. Şunu hemen kazıyım. Tamam. Tam yetti iki. Şimdi anne araya ayıya gideceğim. Oradan alacağım. Bunun en son görevi bize bir tane star save veriyor. bin ticket'lık star save. Onu arınıza bastınız mı böyle evrimleşiyor, yani güçleniyor. Ee, bir tane daha arını üç level yap diyor. on tane şey yedir diyor. Bir tane de çekirdek yedir diyor. Tamam. Ya da çekirdek bulma yedirmine. Tamam.
Bin tane şey toplayacağız. Ama ilk önce hemen şey yapmam gerekiyor. Evet, kapasite arttıracağım. Şuraya gitmeye gerek yok. üç dur. Hemen yedirelim. Bir tane şey yedireceğim. Yes. Ha, tamam. Tamamlandı. on tane de ona yedireceğim. Bu dört. Tamam. Hemen gidelim. Buradan bunu alalım. üç bin beş yüz oldu kapasitemiz. Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Tamam. Devam edelim. Ee, şimdi nereye yapacaktık? Ne yapacaktık? Mavi polen şurada tabii. Şu tarafta. Mavi polen yapacağım. Hemen yapalım. Hı. Şunları da alalım. Birazdan bir arı basayım, arı alayım. Bir bomba gelse yüz vuracak da. Olta geldi. Hoppala. iki yüz elli. Nice. Güzel. Bakın şimdi basılı tutuyorsunuz. Yukarıya kaydırıyorsunuz. Olmuyor. Çünkü ben tam ekranda oynadığım için olmadı. Tamam, gidelim. Ee, görevi vereceğim. Blue Flower yaptım. Jewelry yapacağım. En yukarı şurası. Mushroom yok. Ona basacağım. Var mı? Yok. Görevden alabilirsem olur. Ya da parayla almam. Kaç istiyor arı için? dört bin. dört bin beş yüz. Tamam, onu da yapalım. E şimdi bunun ilk görevinde bize sayı verecek. Bakayım. Ha, Silver Egg. Ne zaman veriyor? Şimdi mi? Silver Egg. Bu görevi tamamlayınca Silver Egg veriyor sanırım. Ee, Jewelry'e gidelim. İlk önce onu kasalım. Blue Flower yok. Tamam, ilk önce bunu kasalım. Bu yakın. Ee, gideceğim, kapasitemi şey yapacağım. Ve hem arımı alacağım. Hem de yani beş tane arı olacak. Ben hiç arı almadım öbür hesabımda. Yani çok almadım çünkü hep bana şey verdiği için egg, silver egg falan. Onları taktım, sonra bunlar oldu. Son on milyona bir tane şey alabiliyorum öbür hesabımda. Neyse. Onlu vuruyor lan. Nasıl? Aa, ah, ah kusmuk. Yani kusmuk diyorum ben buna. Ama salya mı? Bilmem öyle. Yani ağzından bir şey attığı için kusmuk diyorum ben buna.
Nedenini bilmiyorum. Tamam, bu görev oldu. Hemen Flower şuraya gidelim. Kasa kasa gidelim. Adam da bayağı bir geliştirmiş ha. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ile beş çarp kaç eder? kırk eder. Aynı benim arım. sekiz ile beş çarparsam kırk eder. Tamam. <laughs> Tamam, şimdi bir tane arı alacağım. Sonra su görevi tamamlayacağım. Ama o görevi tamamlamama, tamamlamadan önce ama benim Royal'im yok. Kötü oldu bu. Neyse. Nereden bulabilirim Royal'i? Bunu alacağım. Sonra yukarı çıkacağım. Görevi bitirince Royal'i verir mi ki? Sanırım verecek. Su. Şunu diyorum. Bir tane bulmuşum ondan. Arayı buradan alalım. Ha, bir tane daha alabiliyorum ama almayacağım. Çünkü onlara ah common verdi. Bir de yüzde bir şansla mı yüzde elli şansla o common basıyorsunuz ya, silver ya da rare öyle de verebilir. Ama zor tabi çıkması. Görevlerimize gelelim. O Royale'i nasıl alabilirim ben? Alamam. Değil mi? Öldü. Royale'i geldi, orta gelmedi. Neyse. Su olunca o da olacak zaten. Benim bir tane arım yok. Nerede benim arım? Neyse. Şöyle yapalım. Hı. Hmm, tamam. Güzel. Bunu yapacağım, alta ineceğim. Besarı yapacağım. Silver'ı tamamlayınca. Makas alacağım. Çünkü lazım. Bin yaptım onu. Flower'a gideceğim birazdan. Şu görevi bitirip. Aha. Bitirdim. Tamam. Hemen su ayıyla konuşalım. Oğlum dört yüz elli yapmış. Verdi mi? Geldi orta. Çıktı. Tamam. Şimdi oraya dur. Saat bası veriyordu değil mi bu? Hemen şuradan da alalım. Ne diyor? Belki yok. Neyse. Bin de buradan kasalım hemen. Şöyle. Şöyle. Hop. yüz seksen.
Tamam. Az kaldı. Allah. Burada. Aa, orada ticket varmış. Onu da alalım. beş yüz kaldı. Hadi. Hadi bir bomba. Geldi mi? Geldi. Tamam. Görev tamamlandı. Şöyle kasa kasa gidelim. Şöyle yapalım. Birazdan ne yapayım? Bes olacak şimdi. Buradaki yerlere gideyim. <clears throat> Ticket alayım. Sonra oradaki de alayım. Oradakini. Tamam. Ben nereye gidiyorum lan? Dur. Bir tane var ondan. Kalıcı değiliz abi. Gelin buraya gelin. Heh. Ve Silver Egg'imizi verdi. Ne dedi? Gold Egg için topla mı dedi. Ha bak, beş egg yaptık ya, öbür şeyi istiyor. Görev. Yani bu görev beşinci arıyı çağırıyor. Hemen basalım. Bir de Legendary çıkıyormuş. Hadi bakayım. Epic. Güzel. Güzel. Transform Rare. Tamam. Sanırım bu kapasiteyi doldurayım. on dört bin etti. on dört bine ne alabilirim? Beş ara oldu. Oraya gireceğim ve videoyu sonlandıracağım. Zaten yirmi dakika olmuş video. Eğer devamını gelmesini istiyorsanız bu serinin, tabi videolar yirmi dakikanın üstünde olacak. Çünkü ben kasmayacağım hiç. Direkt yani videoda kasacağım. Sonrakini onda, sonra on beş, sonra on beş, yirmi, yirmi sırası mıydı? Evet, oraya gireceğiz. Sonra yirmi beş oraya, sonra otuz. Öyle öyle gideceğiz. Tamam, şimdi kapasite alamayız. Makas alacağım. Aa, alamadım. Makas aldım. Şimdi başka alabiliyor muyuz? Aa, bu ne? Hmm. yüzde yetmiş yedi kapasite mi artıyor? Ha, yüzde yetmiş değil. Anladım. dört, üç tane çekirdeğimiz var mı? Yok. Hiç çekirdeğimiz yok hatta. Şimdi yukarıya gideceğim. Oradakileri alacağım. Size göstereceğim. Şimdi e, makasımızı aldık değil mi? Eğer siz de yüksekseniz makas. Aa. Ha, tamam. Geliyorsunuz. <clears throat> Geliyorsunuz, geliyorsunuz. Şurada bir şey var mı bakayım? Yok. Burada bir şey var mı?
Yok. Gidelim. Böyle dümdüz geziyorsunuz. Sonra da basayım. Saat bası buraya gelerek ticket alabilirsiniz. Bastım. Aa, alamadım. Burayı E ile kesiyorsunuz. Makas. Makasla kesebilirsiniz. Sonra buradan parkur yapıyorsunuz. Tamam. Sonra burada bir tane gelin arılarım. Sonra burada bir tane yüz elli benimki ilk olduğu için böyle bir civciv var. Komando. Yani asker civciv. Hemen öldürelim onu da. O kadar açtık. Bomba attı. Kapanınca. Seninkini alalım. Tamam. Bunu iki üç kere daha yapacağız sanırım. Çünkü kapanacak ve iki tane arım var şu an. Aa, biri geliyor. Yardım eder misin? Hadi. Aa, gitti. Neyse. Benim arım kalmadı. Arı gelsin. Mis yürüyor. Mis vuruyor. Yani hiç vurmuyor. <laughs> Cidden vurmuyor. Hadi. Vur artık. Neyse. Kaçalım biz buradan. Şimdi yukarı gideceğim. Ee, sonra ne yapacağım? Tamam. Bir tane son görevini yapmaya yapalım. Bir de şurada gizli yer var. Görüyorsunuz. Hmm. Oradaki ticket alacağım. Oradaki Royal ticket alacağım. Oradakini alacağım. Şuradakini alacağım. iki üç tane de burada veriyor yani. Spider'ı öldüremeyiz biz. Değil mi? Evet. Yo, öldürürüz. Ama zor. Yani biraz zaman gerekli. Bir de yirmi vuruyor. Spider'a da yani Cikcik'e de böyle vuracaklardı. Baba hemen gidiyor ya. Git sen git. Senin işin yok burada. Allah Allah. Hadi bir daha. Aferin aralarım. Level atladılar. üç yüz üç yüz verdi. Hoppala. Şimdi burada şurada ne varmış? Starberry. Yani Royal ya da şey yokmuş. Alalım. Bir tane verdi. Aa, dört level oldu. İşte çok yani hemen ara almayın. Level kasın. Mesela on tane arınız varsa hepsini beş level yapın, sonra alın. Öyle. Şimdi hemen ticket'ı da alalım.
Ee, şimdi dümdüz gideceğiz. Şuradakini alacağım. İlk önce su parkuru yapayım. Sonra oraya gideyim. Sonra su, sunu yapayım. Tamam. Parkur zordu benim için ama şimdi kolay. Çünkü hızım yok, şeyim yok. Burada hiçbir şeyim yok neredeyse. Tamam, aldım, zıpladım. Bambu dört K şey yap diyordu. Bunu nasıl alırsınız? İki türlü yol var. İki türlü. Şunu öldürelim. Tamam, öldü. Bir. Tamam. Buradan gidebilirsiniz. Bak şuradan, kenardan gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Birinci yol bu. İkinci yolda üstten gidebilirsiniz. Birinci yol bu. Buradan zıpla, zıpla. Tamam. İkinci yolda şuradan, yani şuradan atlayabilirsiniz oraya. Tamam. Şimdi kasalım. Ee, base'ime gideyim. Arı kovanıma. Bir tane daha arı alayım. Sonlandırayım. Ee, çok aletlere üstlenmiyorum. Yani üstelemiyorum. Neden bilmiyorum. Tamam. Dur. Allah. O bize başka bir görev verecekti. Biz yapamadık şunun görevini. Neyse basalım. Bir tane şey öldürdü. Nerede? Şuradakini öldürebiliriz. Tamam. Onu yapayım. Sonra bambuyu. Bunu yaptıktan sonra şey yapacağım. Tamam. Sonra videoyu kapatayım. Kapatırız. Öldü mü? Öldü. Alalım. Şimdi kaç tane şeyim var benim? Bir tane. on tane olmuş ondan. Çekirdeğim de yok. Bir tane ana şey alalım. Aldım. Kaç oldu? Kaç oldu? on bin oldu. Tamam. Hemen bir tane basalım. Ne verdi? Common. İki tane basabilirim belki bana. Rare verdi. Tamam, bu dursun. Ee, şunlardan birine basayım mı? Basayım bence. Çünkü hepsi ayrı olsun. Epic epic ama Legendary verdi. Bu da rare var. Tamam. <laughs> Zararlı çıktık. Neyse. Bu da on üç bin yaptım. Videonun kapısını kapatısına geldik. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Açıklamadaki linkten grubuma gidebilirsiniz. Ee, açıktaki açıklamadaki linklere bakın, yani açıklamaya. Yorum dağıtabilirsiniz isterseniz. Yani sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşürüz. Eğer öbür videoya otuz like gelirse, yani bu, bu videoya otuz like gelirse bir bölümünü dağıtacağım seri. Bunu seri yapacağım. Bay bay. Görüşürüz.